Ne dedi? Bir daha söyle Cansucuğum.
Çek beni kameracı.
Yüksek sesle lütfen.
Ne bileyim Cansu kendini atmıştır. Kendini öldürmüştür. Ben nereden bileyim onu dedi abla.
Evet.
Niye
Bu belli yani, biliyorsun demek ki biliyormuşsun yani. Ya, hemen tutuklayın bunu. Hemen bunu tutuklayın.
kendini öldürdüğü aklına geldi? Ben mesela siz buraya biz Nevrigül'ü kayıp olarak aramaya geldiniz. Hiç Nevrigül'ün kendini öldürdüğü hiç aklıma gelmedi.
Tabii gelmez. İnsanın birden öyle aklına en kötü senaryo gelir mi? Bir de çok rahat bir şekilde söylüyor bunu. Çünkü biliyor.
Ki benim aklıma biliyorsunuz yani A, B, C, D, F, G şeyleri hep gelir. Hiç gelmedi. Niye öldürsün ki?
Benim de aklıma öyle bir şey gelmedi zaten.
E niye söyledin o zaman?
Destur.
Söyledin diyor işte.
Yok o bir ara ta kaybolmadan bir sene öncesi gibi beni aradı dedi ki ne?
Hı.
Ne dedi ki ne artıkın?
Nazmiye ben kendimi atacağım şimdi öldüreceğim dedi.
Aa, bunu da söylüyorsun ya. Demek ki sen bu işi gerçekten biliyorsun ha.
Hayır bir sene öncesi. Bu bir sene öncesi.
Niye bir sene öncesi böyle bir şey desin sana?
Bilmiyorum. Ne bileyim.
Ablan kaybolduğunda aklına ilk gelecek olan bu değildi. Dolayısıyla çünkü ablanın başka başka insanlarla ve son derece riskli ortamlarda bulunduğundan dolayı başına başka işler gelebileceğini düşünmen gerekirdi.
Evet abla.
Veya bir başkasına gitmiş olacağını düşünmen gerekirdi. Bir sene önce söylediği, konuşurken ya da kavga ederken ki söylediğini tahmin etmiyorum.
Evet.
Varsayalım ki söyledi. Söylediğini, bu söylediği senin aklında dahi kalmazdı.
Kal bir sene önce söylemiş, bunun 3 gün önce konuştuğunu unutuyorsun. Ha? Yollu. 3 gün önce konuştuğunu unutuyorsun. Ne anlatıyorsun sen?
Çünkü birbirinize sürekli zaten böyle şeyler söylüyorsunuz.
Kaldı ki ablası
Ha, bunu da
Ha öyle mi?
hayat dolu,
Ben anlamadım.
söylemez.
Kadriye verdin mi Ahmet'e bunu?
yaşamayı seven, her türlü keyfiyle yaşayan,
Evet.
Ahmet'e verdin mi bunu?
her gün nerede sabah orada akşam istediği gibi, canı istediği gibi yaşayan hayat dolu bir kadın.
Aynen öyle. Özgür ruhlu bir insan. Rahmetli Nevrigül.
Ha, nereden geldi aklına? Lafı dağıtmayın ya.
İntiharı hiç düşünmez bile.
Niye yengene böyle bir şey söyledin yani? Sana bir sene önce söylemişti diye.
Hatırlamıyorum tam olarak.
Ha?
Net hatırlamıyorum da söylemişimdir.
Verdin mi sen yukarıya fotoğrafı?
Verdim mi abla? Yukarıya versenize fotoğrafı chat. Ne fotoğrafı abla?
Ahmet.
Cahit Başkent'in fotoğrafı mı?
Şu bu Nevrigül mü? Niye saçları burada siyah?
Nevrigül'ün saçları sürekli değişiyor zaten abla. Nevrigül'ün saçları zaten siyah değil miydi?
Bu Nazmiye mi?
Nazmiye'nin saçları siyah mı?
Nasıl saçları siyah burada?
Siyah saçlı Nazmiye verin lütfen, şu anda gerçekten görmek istiyorum. Siyah saçlı Nazmiye'ye çok ihtiyacım var şu anda. Çok merak ettim o fotoğrafı.
Sen şey yapmışsın, ben bunu anlamadım. Sosyal medyada canlı yayın yapmışsın yeni sevgilinle, öyle mi?
Ha! Cahit Başkent. <laughs> Cahit Başkent geliyor. Sarışın, fiyakalı bir Cahit geliyor. Cahit geliyor. Cahit Ankara. Ne, göster bu gözünü seveyim mi? Ablacığım öyle bir sistem yok. Artık bu Müge Anlı programı Nevrigül cinayetinden komple çıktı. Senin magazinsel hayatın etrafında dönüyor. Çünkü senin magazinsel hayatını çözemedikçe Nevrigül'ü kimin öldürdüğünü çözemeyeceğiz.
Abi siz zaten sosyal hayata şey yapıyorsunuz. Ben gizli saklı bir şey yayınlamıyorum ki.
Bir de yani ben onu anlamadım. Chat anasını satayım açık profilden bir şey gösteriyoruz. Ondan sonra diyor ki hayatımı gösterme. Ulan zaten sen şeyde binlerce kişinin izlediği zaten Instagram'da yapıyorsun bu işleri.
Bunu kime, kendi arkadaş grubuna yapmamışsın ki, bütün millete yapmışsın.
Ya normal bir şekilde
Hı?
Ne diyor abla bu? Ne diyor ki onu anlamıyorum ki ya.
Tamam yapmayacağım.
Bu mu şimdi bizim yeni damat? Ver bakayım Ahmet. Yeni
Bu yeni daha. <laughs> Ne diyorsunuz arkadaşlar tırnaklara? Baş parmak, serçe parmak, kırmızı oje, diğer taraflar <laughs> natural.
damada bakalım. Bu mu
Tırnaklara ne diyorsun?
Tamam yapmayacağım.
şimdi bizim yeni damat? Ver bakayım
Var mıyız ojelerde? Ha? Opsiyonel.
Ahmet. Yeni damada bakalım. Hayır, nereden buldun sen? Hayır o
Abla bu... Oğlum bu saç siyah değil. Bu, oğlum burada bir ekstra güzel çıkmışsın da tabii telefonu şey. Allah kahretmesin. Abla bu siyah saç değil. Bu şey. Kapşon takmış belli ki kafasına. Allah kahretmiyor. Allah bu ne lan? Gülüm mü? Chat bu tarz böyle şeyler bunlar 2004 yılında kaldırılmadı mı?
Aşk değil bu bana tuzak.
Ya chat vallahi billahi devam.
kısmı ver. Açın yüzünü sosyal medya. Arkadaşlar bunu zaten onlar yayınlamış, saklamıyorlar ki. Benim bu hangi platformu? Benim burada platform olsa ben de göreceğim.
Abla ya Instagram ya TikTok ya Instagram diye biliyorum. Daha çok Instagram'da canlı yayın yapıyorlar galiba.
Aa.
Aa, rezillik hakikaten. Aa.
Hani bakalım damat.
Ne diyor bu sürekli abla vallahi abla vallahi ne anlattığını da anlamıyorum. Aa. Ha geldi Cahit Başko. Allah kahretmesin seni. Allah seni kahru bela. Bu ne lan bu? Oğlum bu kimmiş, bu çirkin kimmiş diyorsun. Nerede vallahi billahi dünya güzeli Erko var gidiyorsun onları buluyorsun be abla.
Gidiyorsun.
Ha?
Sizin haberiniz var mı yeni damat adayınızdan?
Ha gülüm yeni damat adayını gördünüz mü?
Ha bu çocukla gördük, konuştuk.
<laughs> Sultan ablam benim ya.
Niye dua ediyor?
Hani inşallah bir an önce çözülsün diye bir o.
Sizin köyden mi birisi?
Abla
Ne diyor lan bu?
Herkes her şeyini. Biz seni telefondan gizlice almadık ki.
Yaklaştır yaklaştır iyice zoom yap abla iyice, iyice büyütün onu. Azılı Pinkim teşekkür ederim bebeğim benim.
Ha sen niye böyle bir şeyler yapıyorsun?
ben hesabı gizli yaptım.
Geceler gibi Nazmi yine mi?
Siz nasıl buldunuz?
Ne diyor?
Gizlice almadık ki. Ha sen niye böyle bir şeyler yapıyorsun?
Ben hesabı gizli yaptım. Siz nasıl buldunuz?
Bir de hala burada sevimli sevimli hareketler peşindesin sen ya.
Siz nereden buluyorsunuz daha doğrusu?
Oğlum ben var ya en son Nevrigül cinayetini Cahit Başkent'in üstüne yıkacağım. Vallahi yoluma bakacağım yeter ya.
Gizli olup kime gizli?
Hesabı gizliye çevirdim ben.
Tamam gizli yani gizli de kim izliyor?
Kimse göremiyordu.
Anasının gözü nasıl göremiyor? Arkadaşlar gizli miydi bunun hesabı? Ha?
Nasıl kimse göremiyordu?
Ben seni bile takip etmiyordum o hesaptan. Bir de bilerek yeni hesap açtım.
Yeni hesap açtı.
Beni bulmayasın diye.
Abla senin bizden kaçma ihtimali olabilir mi sence ya? En kötü ihtimal bütün Türkiye zaten Cahit Başkent'i takip ediyor. Vallahi dur bakayım arkadaşlar Cahit Başkent'in kaç takipçisi var? Bakalım Cahit Başko. Cahit Başkent'in bakalım kaç takipçisi var arkadaşlar. Bütün Türkiye takip ediyor bizim chat'in. Vallahi bile %90'ı takip ediyordur yani. <laughs> Chat de diyecek ki ne alaka? Dur bakayım. Hah Cahit Başko 242 bin takipçisi var ya. 242 bin. Anasını satayım baksana. Baksana babaannesinin gülüm çok teşekkür ederim. Allah kesene bereket versin. Baksanıza arkadaşlar.
Evet, altınlar, şeyler, paralar. Cahit Başkent araştırılsın.
Hangi hükümet?
Kim?
Kim?
Kim? Bulat Hetçim teşekkür ederim. Arkadaşlar kızların hepsi böyle yani bayağı hani store. Böyle yoğun bir Doritos'lu çorap kokusu alıyorum arkadaşlar ortamda. Musticim çok teşekkür ederim. Yani Cahit Başkent'in fotoğraf çekildiği bütün kızlardan böyle bir yoğun Doritos kokulu böyle bir arkadaşlar şey alıyorum. Evet devam edelim abi. Cahit Başko. Evet gene aynı tip. Gene böyle arkadaşlar tuhaf. Böyle gene yani araba üstü. Genel dövmeli. Yani bir kere bunların bir kere dövmesinde kesinlikle Kalaşnikov fotoğrafı olması gerekiyor. Devam. Devam. Bunlar ne böyle? Bunlar ne oluyor? Bu ne oluyor böyle? Ha? Dur bakayım. Devam. Yani Store. Devam. Yani hayali Kürdistan olanında sonu kabristan. Abla onu da söyleyelim yani. Hümeyram çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ben bulmadım zaten valla bana çok...
Ya kaldı.
Hayır bu sizin köylünüz mü?
Değil değil başka şehirden özür dilerim abla kaldı.
Köylü mü? Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Bahçıvan'da doğdum ben köylüyüm. Store. Manyak manyak işler ya Betül'üm, teşekkür ederim gülüm benim.
Kaldır.
Bu adam mı yeni sevgilin?
Hocam.
<laughs>
Ne diyor?
Kaldır.
Bu adam mı yeni sevgilin?
Hocam.
<laughs> Rahmi abici çok güzel küçümsedi. Rahmi abici çok fena küçümsedi, kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Store. Kendi de utanıyor. Fatih'im teşekkür ederim. Net. Net koktu.
Dövmeci mi acaba?
Hocam yapma. Hocam.
Abla gözünü seveyim. Yani hocam yapma, hocam yapma. Madem utanacağım bir hayat yaşıyorsun rezil. Ve yaşama.
Ha bir sosyal medya fenomeni. Hayır bu sosyal medya fenomeni belki onunla görüşüyordur yani. Sen mi kendi kendine sevgilim diyorsun? Şimdi adamı da şey yapmayalım yani.
Store. Bu kendi kendine herkesin sevgili oluyor zaten abla. Bunun öyle bir yani sistemi var. Sistemsel sistem yavaş ilerliyor bunda.
Evet.
Ya
Ne ya ya abla.
Ya anlamıyorum bunlar yayınlıyorlar ya. Senin telefonunu çalmışım, onun içinden gizli fotoğrafını bulmuşum muamelesi görmeyi hak ettiğimi düşünmüyorum.
Hakikaten muameleci.
Millete yapmışsınız canlı yayın. Ne konuşmuşlar bu canlı yayında?
Ne kadar manyak manyak işler işte, yok yeni şarkım çıktı. Yok bu şarkı sana gelsin. Aa bu şarkıyı biliyorum. Arabesk marabesk şarkılar, tuhaf tuhaf işler ya.
ana onu da mı vereceğini şimdi?
Ha?
Ananı mı vereceğiz? Neyi vereceğiz?
Hayır ne konuştunuz yani sevgilim diye mi konuştunuz yoksa hani bir arkadaş gibi mi?
Normal bir şekilde konuştuk.
Normal. Vallahi şok içerisindeyim Müge abla. Ben de şok içerisindeyim. Ben çözemiyorum artık ya. Şöyle Azalı Pink'im çok teşekkür ederim gülüm benim.
Ya burada yeni sevgilim var diyen sensin zaten.
Arkadaşlar iyi saatte olsunlar yani gerçekten yani
Hakikaten iyi saatte olsunlar ya.
bunu yaparken burada gülerken yüzünü kapatmıyorsun, utanmıyorsun da bunu yani burada gösterince niye yüzünü kapattığını ben hakikaten gerçekten anlayamıyorum artık bazı şeyleri ya. Yani aa.
Aa! <laughs> Ablacığım hakikaten yani mantıksızlık silsilesi. Zaten herkese açık bir platformda. Bu Instagram'da kendini daha güvenli hissediyor demek ki abla.
Ya şu
Burası daha böyle bir ana akım medya, herkese yayılacak ya bu kameracı.
bu hafta bütün bu yaşananları bir arka arkaya koyduğunuz zaman hiçbir akıl, mantık,
Ben bilseydim böyle çıkmaz.
Abla akıl mantık zaten yani aklı mantığı olan insanlar böyle şeyler yaşayıp buralara çıkar mı Allah korusun ya?
izan hiçbir şey uymuyor.
Ha bu utanma davranışımı ben de anlamadım. Şimdi bir hekim olarak
Ha bu ne şimdi hakikaten Şevki abi? Utanma davranışı değil bu. Utanan insan böyle yapmaz. Bu şey sempatiye yatıyor, kediye yatıyor çakal. Şevki abi.
hani anlamaya çalışıyorum.
Ne yazmış?
Bu utanma davranışımı elini kapama.
Bak. <laughs> Şevki abim artık yani psikolojinin tıkandığı yerdeyiz. Vallahi billahi.
Allah Allah.
Abla yapma gözünü seveyim. Vallahi gideceğim şimdi.
Ya git, nereye gidiyorsun? Öbür tarafa mı gidiyorsun? Tahtalı köye mi gidiyorsun? Nereye gidersen git.
Niye çok mu bu seni çok şey mi yaptı yani?
Yok
Yok ne güzel bak Barış da görmüş oldu, kıskanmışsa şimdi vesile olduk istemeden.
Aha.
Aha.
Açık hesabından paylaşmış.
abla siz benim niye her şeyimi çıkart?
Ha, o mu paylaşmış açık hesap? Ya zaten açık hesabı. Ha, o da. Ha.
Hı.
Allah seni özgür bir şekilde, ha, o öyle yapmış diye bak o da yanlış yazmış.
O da mı yanlış yaptı? Göstersene abla. <laughs> İnanılmaz şeyler yaşanıyor.
Allah seni özgür bir
Bir sana bir sigarayı. Sigarayı iptal edip komple bana gelse o <laughs> sigarayı bıraksan.
şekilde yaratmışken başka birinin kölesi olma. Sen de oradan alıp onu oraya koyup tarihi yazmışsın.
Hümeyram teşekkür ederim abla.
Ama o yazmamış o tarihi.
Ya abla gözünü seveyim. Sen hep dağıtıyorsun bir yerlere. Tarihte karşı tarafın hiç tarih yazdığı yok. Ceydam teşekkür ederim. Bence de. Herkes bir tarih yazıyor bir yerlere de senin hiç vallahi sen bir yerlere tarih yazıyorsun da kimsenin karşı tarafın tarih attığı yok.
İkisinin de Türkçesi Nizami.
Abla izliyor.
Hı? İzliyor mu? Kim izliyor? Kızım sen ne yapıyorsun? Bu el hareketi ne oluyor Müge abla, ben onu anlamadım ya. Şevki abi lütfen şunun bir psikolojik çıkarımını yapsın bir ya.
Nazmiye niye suratını saklıyorsun
Hayırdır inşallah.
Nazmiye niye sus ya? <laughs> Sultan ablama çok üzülüyorum ya. Anlatsana Nazmiye niye sus ya?
ki?
Ben size bir şey söyleyeyim.
Kapatıyor. Nazmiye
<laughs> Şu anda South Park sessizliği var şu anda burada ya.
niye suratını saklıyorsun ki?
Hayırdır inşallah. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben Nevri Gül'ün kesinlikle intihar ettiğine inanmıyorum.
Kapatıyorsun ki?
Sonuç ne çıkarsa çıksın.
Yok ablacığım yok.
Abla dalga mı geçiyorsun? O net zaten ya. İnanmakla alakalı bir durum değil ki. Artık net yani. Ben yani gözümün önünde canlanıyor o sahne zaten.
Zaten dosyada zaten ne anlatacaksın?
Şunu kaldırın. Ben size bir şeyler anlatmaya geldim buraya.
Babayı anlatacaksın sen. Anlatıyorsun sen. Bir bok anlattığın yok, ne anlatacaksın? Yüzünü kapat orada rezil rezil utan. <laughs> Orada utanç yaşa, utanç.
Zaten sayın savcımızın da şeyi çok açık.
O yasaklı maddeyle ilgili.
Yani bir delil bulunamadığı için bu şu anda intihar gibi gözüküyor.
Şunu kaldırın şuradan.
Ben kesinlikle inanmıyorum.
Müge ablam acayip ama kurulsun artık yeter.
Yani bir delil bulunamadığı için bu şu anda intihar gibi gözüküyor.
Betüş'üm.
Şunu kaldırın şuradan.
Ben kesinlikle inanmıyorum.
Yok abla, bizim kızımız öyle öldürecek yani bir insan değil.
Bu yaşadıklarımızdan sonra hele gerçekten asla inanmıyorum. Ve yazık günah yani o kız bu şekilde suçlusu bulunmadan.
Abla.
Abla, ablana tüküreyim kalmadı abla. Abla öbür tarafa gitti abla rahmetli.
Ay ne oluyor Nazmiye ya?
Sen iste sigara da bulur. Vallahi çok teşekkür ederim ya.
Bulunmadan. Ay ne oluyor Nazmiye ya?
Kaldırsınlar şunu.
Niye?
Ben size bir şey anlatacaktım abla.
Niye kaldırsınlar? Yaptığına utanmıyorsun da gösterilince mi utanıyorsun? Nereden buldun sen bu çocuğu? Ben çocuğu da tanımıyorum. İyidir kötüdür ona bir şey dediğim yok. Nereden buldun sen bu çocuğu? Yani nereden buldun? Hani köylündü?
Yasa dışı yeri de söyleyeceğim.
Ya abla
Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Biz görüntüyü buradan alırız. Ama sen onun üstüne bir şey anlatmazsan Cahit Başkent'i alırım. Senin gerçekten gözüne sokarım ha.
olsa ablan kocasını bile aramaz. Senin katilini ararsan barıştır bilmem nedir.
Besmiş melek vallahi. Ya siktir git psikolojik destek al ya.
Al ya.
Geldi gene. Hadi siktir git psikolojik destek al ya. Vallahi ya.
Çıldırtırdın beni artık sen ya.
Çıldırtırdın beni artık. Vallahi beni hep beraber çıldırtırdın artık ya. Hep beraber çıldırtırdın artık. Psikolojik ben kendimi kötü hissediyorum ya.
Ama senin katilini ararsan
Chat çıldırtırdım ben çünkü ya.
barıştır bilmem nedir.
Betül'üm teşekkür ederim.
Çıldırtırdın beni artık sen ya.
Sus Sedat, anlatsın bakayım bir şeyler
Nasıl sus?
Nasıl sussun abi? Niye sussun? Çıldırtırdık. Çünkü hepimiz çıldırtırdık artık.
konuşacak.
Rahmetli kız olsaydı onun hakkını arardı. Bu onun hakkını aramıyor. Barış bilmem ne şu bu. Neymiş böyle?
Vallahi bile Sedat abi de artık isyan etti çocuk adamcağız. Vallahi billahi ne yapsın ya?
Sabır sabır bir yere kadar sabır. Biz buraya onun hayatını öğrenmeye gelmedik ki. Kızımızın katili ortaya çıksın diye geldik.
Hakikaten döndü burası magazin programına döndü iyice. Nazmiye'nin vallahi özel hayatına döndü burası iyice.
Her gün şeylere tövbe estağfurullah.
Gazeteci oldum ben, çıkıyorum ya.
Nereye gidiyorsun lan? Geç otur şuraya. Bu nereye gidiyor? Hayırdır?
Yanlış mıyım hocam ya?
Çıkıyorum.
Oo bu iyice programı vallahi bile şeye çevirdi. Döndü götürü gidiyor gene. Gene döndü götür. Reisin yüzünde vatan sevdası gülüşü. Senin gülüşüne kurban olurum. Nasıl gülüyor orada? Nasıl gülüyor orada? Chat'cim.
Keşke gazetecilik bu kadar kolay olunan bir meslek olsaydı arkadaşlar yani.
Ben evladımın katilini öğrenmeye geldim ya.
Allah'tan bu kadar kolay olunmuyor.
Evladımın katilini öğrenmeye geldim. Ben Barış'ı mı öğreneceğim, onu bunu mu öğreneceğim?
Sen Barış'la niye ayrıldıklarını merak etmiyor musun?
Abla benim için Barış önemli değil, öbür önemli değil.
Nasıl önemli değil?
Benim kızımın katili önemli.
Senin kızının en son görüştüğü kişi Barış.
Tamam biliyorum onları da ama konu o değil. Benim kızımın katili onları söylesin biliyorsa.
Tamam.
Ablacığım sen de Sedat anasını satayım. Şu anda programa mı atar yapıyorsun? Müge Anlı'ya mı atar yapıyorsun? Yok Barış o bu. Biz bunları öğrenmezsek senin yani kızının katiline ulaşamayacağız.
Kalkıyor bana başka birisini görüşüyor. Kalkıyor telefondan birisinden.
Sen abi yaşananı anlayabiliyor musun Sedat abiye gelip düşünüyorsan?
Anlıyorum ablacığım, anlıyorum. Çok özür diliyorum, anlıyorum ama
He.
Bizim Nazmiye'nin ilişkilerini çözmeden, Nazmiye'nin yani aşk ilişkilerini çözmeden Nevrigül'ün katiline ulaşma şansımız yok.
Ne store?
Dolayısıyla ondan dolayı bu program birazcık böyle magazin programına dönüştü.
benim de anlatmak istediğim yani Barış'tır, yok ertesi gün
Betüş'üm teşekkür ederim.
Tamam, Barış'la neden ayrıldılar acaba merak ediyor musun?
başka.
Onu tam olarak tahmin edemiyorum ki.
İşte belki de senin o tahminin işte Nevrigül'ün ölümüyle alakalı.
İşte canlansın Allah'ın izniyle sizin yardımınızla.
Yoksa biz de Nazmiye'nin
Canlansın mı kim?
Canlansın, ben de onu istiyorum hocam.
aşk hayatını merak etmiyoruz yani.
Bizim de psikolojik sıkıntılarımız oluyor bu dönem.
Ay ne oldu geçen
Psikolojik ben nasıl sıkıntı? Hepimizin psikolojik ben sıkıntısı var chat.
hafta alyansını takıp geziyordu da ne oldu şimdi? Bak Cansu çok önemli bir şey söylüyor yengesi.
Evet.
Biz daha diyor buraya gelmemiştiniz. Kaybolalı 5 gün olmuş. Ben diyor sordum nerede olabilir ablan diye. Ay gene aynı şeylerim yani oraya gittim buraya gittim.
Ay bıkkınlık. Bıkkınlık ne yapıyor bu? Arkada ne yapıyor? Arkaya mı saklanıyorsun? Ne yapıyorsun? Pusu mu yapıyor bu? Kibir bir canavar gibi bekliyor pusuda. Ne yapıyorsun burada? Ha? TikTok mu çekiyorsun? Geçsene lan şuraya. Geç şuraya. Niye saklanıyorsun oraya? Ha geldi gene.
Sordum diyor. Kendini atmıştır ölmüştür dedi diyor. E siz bunun üzerine gidin. Niye nasıl öldü? Siz buraya geldiğinizde öldü diye düşünüyor muydunuz? Düşünmüyordunuz.
Yok abla gene de
E tamam 5 gün sonra nereden biliyordu Nazmiye öldüğünü?
benim kızım kendini öldürmez, kendini asmaz.
Abi bana söyleme bunu lafı eden ben değilim ki senin diğer kızın.
Öyle bir kız değil. Neşeli bir kız. Tamam mı?
Benimle alakası yok ki.
İşte onu diyorum ben de zaten abla.
E ona de.
Ona diyeceksin zaten. Bize niye söylüyorsun oğlum?
Yani
Yok onu niye getiriyorsun, bunu niye getiriyorsun? Barış'ı getirmezsek nasıl çözeceğiz cinayeti?
her gün başka
Karı bir şey biliyor anlatmıyor. Bu anlatmaz ki zaten. Biz buna niye soruyoruz onu da anlamadım ya.
bir şeylerle çıkıyorsun karşımıza. Bildiğin bir şey varsa söyle.
Fatih
Niye kestiniz en önemli yerde? Niye kestiniz? Fatih Şekeroğlu ile ilgili bir şey söylemişti.
Karşımıza bildiğin bir şey varsa söyle.
Fatih Şekeroğlu ile ilgili bir şey söyledi. Niye kestiniz?
Fatih arabasının içinde
Ha?
Hı.
Ha?
beni de görüntülü aramışlardı.
Anlansın.
Kim?
Kime? Kim?
Ablam ölmeden önce.
Hangi gün?
Ölmeden önce.
Fatih Şekeroğlu'nun arabasının içinde Nevrigül.
Tamam onu zaten biliyoruz. Senin de kullandığını biliyoruz. O da bizim için yeni bir haber değil ki.
Ben nasıl biliyorsunuz?
Biliyoruz. Sen kendin de anlattın.
Ha, yasaklı madde mi kullanıyor? Oğlum sen zaten anlattığın şeyleri gene niye anlatıyorsun?
Fatih'in de oraya niye gittiği belli. Fatih oraya ne yapıyor? Size çay pişirmeye mi gidiyor?
Abla peki bir şey söyleyeceğim. Fatih Şekeroğlu'ndan yürüsek. Fatih Şekeroğlu'nda çok konuşacak böyle tip var ha. Ha? Fatih Şekeroğlu'nu biraz korkutsak böyle hemen böyle pısıp anlatacak her şeyi bence.
Sen bizim izlediğimiz şarkıyı bile anlayamadığımızı düşünüyorsun.
The store. Aybükçüm utanmış maymun taklidi yapmayı. Hakikaten ya.
Ne yapıyordu Fatih size orada? Çay mı demliyordu?
Ha? Ha? Poğaça mı getiriyor sizi?
Fatih'in ne işi var sizin yanınızda 45 yaşında adamı?
Hı.
Senin kadar kızı var. Ne işi var sizin orada?
Dondu kaldı, doldu karıya drop girdi. Ne oldu? Zeytinli açma mı yiyordunuz?
Kızını alsın da bir gezdirsin, alışveriş merkezine götürsün.
The store.
Ayağına bir ayakkabı alsın kendi çocuğuna. Senin...
Nazmiye'de bir tık işine geldiği için B12 var.
Kızım öyle herkes her şeyi yapıyor, karşı taraflar anlamıyor değil. Herkes her şeyi anlıyor.
Ya biz de gerizekalı değiliz. Tam olayı çözemiyoruz sadece.
Yüzüne vururuz, vurmayız. Ama herkes her şeyi anlıyor.
Hı.
Remzi bir şey söylemek istiyormuş bu arada.
Anlat Remzi. Bağlar Remzi. <clears throat> Remzi'mde çok varım ya. Remzi de dalmış ya. Şey yazmış. Sabah 9 dersinde ben. <laughs> Harbiden o saatlerde böyle oluyorsunuz değil mi çocuklar?
Remzi buyur.
Anlat abla, biliyorsun ha.
Abla hani ilk programa çıktım. İlk programa çıktığım zaman hani bir fotoğraftan, videodan bahsetmiştim ya abla.
Hı hı.
Evet canım. Burunlu.
Hangisinden bahsediyorsun? Hangisini?
Geçen Betül bir şeyler anlattı.
Remzi burnun da var ya maşallah kılıç gibi anasını satayım ha usta.
Hangisini
3 tane adam keser düşman götüne.
söylüyorsun?
Şirin'in bana Nevrigül'ün fotoğrafı gelmiş demiştim ya abla.
Evet canım.
Doğan'la.
Doğan'la birlikte olan fotoğraf.
Evet, Doğan'la birlikte olan.
Hı hı.
Ya bu işi çözdü. Remzi çözdü de yani dinlemiyorsunuz ki Remzi'yi. Remzi zaten cinayeti çözdük.
Şimdi geçen Betül çok güzel bir açıklama yaptı abla. Ben de oradan kafamda bayağı bir kurguladığım şey yaptım.
Kurguladım. <laughs> Remzi evde oturuyor. Bütün parçaları birleştiriyor. Dur bakayım. Yani kafada kuruyor böyle Remzi. Bütün yapbozun parçalarını oturtuyor evde.
Hani Doğan'a da büyük bir ihtimal hani bu bana bir fotoğrafı atan Nazmiye.
Hı? Evet. Azmiye mi?
Doğan'a da büyük bir ihtimal hani bu bana bir fotoğrafı atan Nazmiye.
Ha Nazmiye.